Hepinize selamlar arkadaşlar.
Kıstım kıstım.
Tamam, kız sesini. Arkadaşlar ben T evimi yaptım. T ev almıştım. Ve size hemen T evimi yaptım göstereyim. Şurada parti yaptım. Hatta burada gizli bir yer var. Zıplama yeri yaptım.
Zıplama.
İlk yaptığım yer bölüm burası da ve buraya bir ağaç koymak istedim arkadaşlar. Burada böyle girebiliyorsunuz. Sonra buraya mutfak yaptım.
Bilmem.
Şöyle <laughs> böyle bir şey yapmak istedim. Öyle filan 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 filan. Hatta bu, buraya da böyle çiçek gibi bir şey koydum.
Omuzayım.
Sonra eğer bakın buraya girerseniz burada yeni bir söyledim. Evet. Suyu koyalım. Bir sürü böyle şeyler var. Yataklar var. Üç tane var. Çünkü sığamadım. Ya, sığamadı. <laughs> Sığamadım diyorum. Burada böyle şekilli şukullu yataklar ve şekilli şukullu banyolar var. Şimdi buraya gelirsek burada kitap okuyabilirsiniz arkadaşlar. Her çeşit kitap vardır burada. Böyle oturup yapıp okuyabilirsiniz. Burada banyo var. Buraya bir şey koyacaktım da unutmuşum. Onu sonra videodan sonra koyarım. Sonra böyle iki çeşitli.
Küçük.
Bu kızıyor bize. Kızma tamam, bir daha sana bir şey yapmayacağız işte, anladınız siz. Şimdi arkadaşlar buraya gidiyoruz. Şöyle süsledim böyle. Sonra bakın burada ne var sizce? Onu tahmin edin. Burada parti eşyaları gibi gibi vesaire şeyler koydum arkadaşlar. Buraya kar yaptım. Yani yıl, yıl şu an bu yılbaşı güncellemesindeyiz ya arkadaşlar. Yılbaşı güncellemesinde olduğumuz için buraya yılbaşı eşyalarını koydum. Burada da ayıcıklar birbirleriyle oyun oynuyorlar, anlaşıyorlar, arkadaş olmuşlar. Güzelce arkadaş olmuşlar, oynasınlar.
Ben gittim dışarı, yine geleceğim.
Buradan tam geçemiyoruz arkadaşlar, ben bunu düzeltmek istiyorum.
Heh, geldim.
Heh, tamam. Büyüyor ekran ama düzeliyor. Burada ikinci yıl dönümü arkadaşlar. İkinci yıl dönümüne özel böyle bu eşyaların hepsini koydum arkadaşlar. Ya.
Ay. Pe ya.
<laughs> Ya. Arkadaşlar şunu şu çıkarmak istiyorum. Bozuyor her şeyi. Niye bozuyor lan? Arkadaşlar olmuyor. Bir tek sorun var. Olmuyor. <laughs> Oldu arkadaşlar, onu sıçamam. Sonra işte o demir olan şey bu arkadaşlar, şöyle. Böyle arkadaşlar. Burada oda küçük, yoksa benim bayağı vardı. Ben böyle değişik olanları koydum. Böyle. İlk aldığım eşya da bu olduğu için bunu koydum arkadaşlar. Evet, bu kadardı. <laughs> Bu kadardı arkadaşlar.
Geldim geldim senin yanına.
Tüm evlerimi göstereceğim şimdi arkadaşlar. Aslında öyle bir başlık olsun. Şimdi bu T evi de arkadaşlar. Şöyle dışı da böyle. Çok güzel. Şimdi sıra gelelim fasulye evine. Fasulye evi. Girdik.
Çok güzel.
Ve seviyor mu?
Ee, bak. Bu ne?
Ya bu ne deme işte, şu an başı bu. <clears throat>
Ben yukarı çıktım.
Böyle. Arkadaşlar size hızlı hızlı anlatacağım arkadaşlar. Bugün bunları çok sevdim arkadaşlar. Bunları nerede bulduğunuz derseniz Crazy Run oynayabilirsiniz. Ya Crazy Run ya da meyve görevi oynayın arkadaşlar. Oradan kutuları açarsanız çıkıyor ve şu kelebekler de onlardan çıkıyor. Yeter, öpücük atma.
<laughs>
Burayı böyle yaptım. Burası çok güzel arkadaşlar. Gene bir kuşuyu koydum. Mutfak, lokanta mutfağı. Böyle özel mutfak gibi yapmak istedim. Banyo mükemmel arkadaşlar. Bunun banyo, banyosunu çok sevdim.
Geliyorum ben seni.
Burada bak var arkadaşlar. Buradan çıkamıyoruz. Burası böyle olmuş. Yani. Sonra burayı böyle yaptım.
Ya bak kız da yani.
Bulutlar.
Eslem.
Hı.
Bu, bunu kızı çağırtır mısın ya?
Ya eyüp hayır, belki çıkamayacağım. Burayı böyle, ben böyle video çekiyorum arkadaşlar.
Ay bu kimin mi? Kimin? Bir korkuyorum.
Aa, hikayedeki gardırop burada kalmış. Bir değişim yapalım o zaman.
Ben oyun oynayacağım.
Evet arkadaşlar, değişim de böyle olduk. Şimdi böyle dedik arkadaşlar.
<laughs>
Bu da böyle zaten, bu da çok bir şey. Küçük bir ev olduğu için arkadaşlar bir şey yoktu.
Senin piçin burada. Oh.
Mavişim orada kalmış aşkım. Geldim. Bu da bir dışarısı da böyle arkadaşlar.
Benimkiler neler?
Şunu ve bu ağacı hep aynı kullanıyorum. Buradakilerini farklı kullanabilirim.
Değiştim.
Sonra şu eve geldik arkadaşlar. Böyle şeyle büyük küçükten falan gidiyoruz. Aa, burada da gene aynı ağaç. Kız ben Frangers.
Girdim ben buna.
Sessiz ol.
Bu çok fazla. Eyüp girdi, ben giremedim arkadaşlar. Bir dakika bekle.
Ben de girdim.
Ya ben niye bir dakika bekleyin derken şu oluyor. Altı inelim bakmayın. <laughs> Burası okul arkadaşlar. Okulun pet yeri. Burası banyosu arkadaşlar. Burası böyle oturma yeri.
Parkur.
Böyle oturabilirsiniz. Şöyle göstereyim hatta ya da. Böyle oturabilirsiniz arkadaşlar. Burayı sınıf yaptım. Ama bunun sandalyesi nerede? Hoca ayakta mı anlatacak dersi? Ama normalde aslında çocuk öğretmenler anlamadım. Hep böyle ayakta anlatıyorlar. Tiyatro salonu arkadaşlar. Mezuniyet, çocuklar mezuniyet olurken, tiyatro yaparken buradalar.
Düştüm ki.
Burası kolej arkadaşlar. Bu okula gelmenizi tavsiye ederim. Sonra buradan kantin var. Okulun kantini. Bu da okulun kantin yerim. Çocuklar burada oturuyor falan, çok güzel. Burası anaokulları için ya da daha çok çocuklar için. Ama buraları kirletemiyorsun. Şey yapamıyorsun.
Ben şimdi gireceğim.
Oynayın girin kardeşim böyle. Bu da müdürün odası. Pet yeri falan. Hayvan getirebilirsin bu okula.
Ay se- senin yanlışla.
Bu okula hayvan getirebilirsin.
Ah, yanlışla sesini kapattım ya.
Bak.
Açayım ya. Açtım. Bu ne?
Ya çık oradan. Sonra arkadaşlar bu giriş, bunu böyle koydum. Bu zaten ilk geldiğimden beri var. Aslında ilk bu oyuna başladığımda ilk bunu koydum.
Maşallah.
Hala silmedim. Burası, burası mutfak arkadaşlar. Burası yine bir pet yeri. <laughs> İhmal etmiyoruz. Burası yılbaşı, <laughs> bir yılbaşı diyorum, bir ikinci yıl dönemine göre. Ama bunu, bunu
Arkadaşlar ben giremedim. Eslem girdi.
<laughs> böyle bunu yaptım böyle. Burada yine bir tiyatro. Buraya petlerimizi de koyabiliriz arkadaşlar. Burada. Ama şey eğri büyük oluyor arkadaşlar. Bunu, burayı hiç sevmiyorum. Yine böyle şöyle.
Öptüm ben seni. <laughs>
Burada da böyle Cadılar Bayramı değişik arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz ben hikayede şuraya anlatmıştım.
Yok.
Güzel bir rüyada ölmüştüm. beş beş beğeni geldim hatırlamıyorum ama dur bakalım.
Yok. Kesinlikle.
Bunda bir kişiden gene baktım ama yabancı bir kişi. Hani adı da yabancı. Sonra şöyle parkur var hatta kolayca yapabiliyoruz.
Ben oynuyorum.
Sonra
Senin bizim burada kalmış ya.
sus sus.
Evinde.
Ay arkadaşlar çıktı. Bu da benim petlerime özel. Kimsenin petini değil. Ama beni sevenlere, takipçim olanlara tabii onlar da gelebilir. Petlerin evi arkadaşlar burası. Ay. Yine burası böyle arkadaşlar. Şimdi hızlıca diğerine geçiyoruz.
Tamam hadi gel.
Arkadaşlar tabii çok saniye şey oldu. Neyse önemli değil. Şimdi şu eve geçiyoruz. Eyüp'ün en sevdiği ev değil mi Eyüp?
Ama benimki de de bunda var.
Evet, Eyüp'te de onun kırmızısı var arkadaşlar. Burası bir otel.
Esemki Kaya var.
Eyüp, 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 Eyüp. <laughs> Eyüp'ün istediklerini yaptığım videoda bunu koymuştum. Ve hala ben çıkarmıyorum. Sonra burası erkekler için arkadaşlar.
Uçacağım ben sana. Gelsene.
Bu, bu, bu Eyüp'ün odası arkadaşlar. Eyüp burayı satın almak istedi.
Burası senin odan.
beş T L'ye. Burası
Burası kimin odanı?
şimdi bakayım. Ya, orası arkadaşlarım. Şimdi burası arkadaşlar otelin uçağı. Otele gidiyorsunuz, bu uçağa binin. Burası benim, ben burayı satın aldım arkadaşlar. Ben bu odayı,
Bura, ama burası kimin?
ben burayı herkese, orası senin. Burayı ben arkadaşlar herkese verdim. Herkesin için.
Burası benim.
Böyle. Bu oda bedava olduğu için herkese aldım.
Ama burası kimin? Burası.
Bu oda bitti. Heh, bu ev bitti.
Açtın ki kapatacağım.
O bilmiyorum. Onu kimse almadı burayı.
Sen açtın.
Şu anda kimse almadı.
Ay.
Şimdi bu eve geldik. Bitti.
Allah seni canım.
Hızlıca anlattık. Bu ev benim en sevdiğim ev değil ama çok seviyorum.
Ama benim de var.
Çünkü
Ama benimki kayyalı bununki.
çünkü arkadaşlar karlı bu ev. Bakın bunları böyle kurdum, çok güzel.
Senin aşkınlık.
Tamam bir daha. Ay kim kim? <laughs> Neyse.
Öbürüne baksana.
Hayır dur sonra bakarım.
Tamam.
Arkadaşlar burası da böyle. Ve arkadaşlar
Arkadaşlar ben yine işitmen almışım. Sen benimle kırmızı mı?
tamam sus sus hadi.
Tamam.
Burası da böyle. Burayı kapattım çünkü burası ayıptır böyle. İnsanlar olunca kapanıyor. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da hızlı. Çünkü siz böyle sıkılmasınız, sıkılmanızı istemiyorum. <laughs> O zaman arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ben
Uzun video istiyorsanız yorumlara yazın. Kısa video istiyorsanız yazın. <laughs> Çok hızlı anlattım. Görüşürüz.